Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta birbirinden farklı toplam beş tane farklı kapının, daha doğrusu kapının değil de geçitlerin olduğu değişik bir oyun eklense karşınızdayız. Bu aralar kanalımızı çok fazla dostlarımız ziyaret etmeye başladılar. O dostlarımız kanalımıza abone olurlarsa, üstüne de bir de videoyu şöyle sağlamdan yirmi yedi like atıp o güzel ve şahane fikirlerini de yorumlarda bana bildirirlerse beni gerçekten çok mutlu etmiş olurlar. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar bizim meşhur köylerden bir tanesine geldik ancak bugün ne köyde ne de köylülerle bir işimiz var. Toksi ne yapıyorsun diyeceğim, bu sefer de gitmiş ineklere saldırıyor ya. Ay Allah'ım yarabbim. Bugün işler çok karışık dost. Hala ineklere vuruyor bak. İneklere vuruyor hala bak. Allah'ım yarabbim ya. Ne yapıyorsun? İçime girdi bak. Nasıl gidiyor reis? Bak bak balık adam oldu. Hayırdır oğlum? Bak bak hareketlere bak.
Ne oldu ne oldu?
Bugün işlerimiz var diyorum sana, sen benden kaçıyorsun.
Ne gibi?
Ayıptır günahtır be. Bugün seninle birbirinden farklı çok fazla kapı inceleyeceğiz. Karışık karışık şeyler var.
Kapı mı?
Ya kapılar, geçitler, böyle gizli geçitlerden. Hatta şöyle diyeyim, mesela örnek veriyorum. Şu arkanda bir tane değişik bina var ya kanka, taştan oluşuyor altı. Bak bastı gidiyor.
Hangisi?
Arkanda kalıyor. Yanıma gelirsen göreceğim. Bastın gittin. Bak şu tam karşımdaki. Mesela onun altındaki gizli geçit olduğunu düşün.
Ee?
Ama buradan gözükmüyor. Gibi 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 gibi. Neyse şimdi boş ver.
Ha.
Arkadaşlar şimdi komutumuz şu: tek P A D D give. Tamamdır. Mekanımız için gerekli tüm her şey geldi. Şimdi Toksi hangisiyle başlayalım? Elimizdeki gördüğünüz gibi arkadaşlar bunların hepsini tek tek kontrol yalnız konuşamıyorum.
Ne fark eder?
Kontrol edeceğiz.
Ton ton.
Bu Magic Wand falan filan da gerekli şeyler zaten birazdan göreceksiniz. Şimdi benim ilk size göstermek istediğim ateşten olan kapı. Şimdi arkadaşlar ateşten olan kapıyı kullanmadan önce şöyle ben eşyaların hepsini bir yukarıya çekeyim. Şimdi elimize bir tane fireplace door ikonunu alıyoruz. Buraya ateş yakıyoruz. Toksi bak şimdi. Buradan giriyorsun. Köyün diğer tarafından çıkıyorsun mesela, tamam mı? Bak örnek veriyorum burası.
İnanmam.
Ha tamamdır, yaptık. Şimdi Toksi olayı anlatıyorum sana. Elinde Magic Wand derken bunun üstüne geliyorsun, bekliyorsun birazcık. Bak şimdi birazdan oradayım. Bak gidiyorum. Hadi.
Ee?
Az kaldı gideceğim. Bak blok orada gözüküyor.
İnanmam ki.
Ama ha bak gittim.
Aa!
Gördün mü hareketi? Bak buradayım. Ateşin üstüne git. Ateşin üstüne çık çık. Ondan sonra bir iki saniye bekledikten sonra shift bas. Blok gözükecek zaten buradaki. Ha, bak geldin.
Aa!
Gördün mü? Peki buradan oraya gidiliyor mu?
Çok iyi.
Aynen. Aynı şekilde buradan da oraya gidiliyor. Arkadaşlar böyle ne bileyim kale falan yaparsanız, arkadaşlarınız sizi böyle rahatsız ederse böyle bir tane sağlam geçitle kalenizi görünmez kılabilirsiniz. İlk ça- ilk çalışma masamız diyecektim. İlk kapımızda bu şekilde gördüğünüz gibi bu ateşi söndürdükten sonra da bedavadan bir tane netherrack elde edebiliyorsunuz da bunu tabii kim ne yapar bilmiyorum. Neyse şimdi ikinci güzel olan şey chest code door arkadaşlar. Şimdi bunda bildiğiniz sandık düzeni düşünün. Yani ne bileyim işte benim gibiler için bayağı zorlu bir şey bu. O yüzden ben hemencik şimdi şuradan sabit birkaç eşya alacağım ve size böyle göstereceğim. Chest code door'u şöyle sağ tıklıyoruz. Daha sonra Allah bir dakika ne yaptık? Bir dakika bir hata yaptım da ne yaptım anlamadım.
Ne yaptın?
Eyvah, Magic Wand'ı da sildim. Sende şey var mı Toksi? Neydi onun adı?
Ne?
Çubuk çubuk. Sihirli çubuk yok mu?
Nasıl çubuk? Bende ne arasın sihirli çubuk?
Eyvah dur bakayım arkadaşlar, one minute. Şimdi arkadaşlar şöyle mekanımızı hazırlıyoruz. İlk önce bir tane sandığı koyduk. Daha sonra Bu sandığın etrafına da şöyle tahtadan ben bir alan yapayım. Yoksa bu taraftan mı yapıyorlardı, buradan mı yapıyorlardı? Galiba bu şekildeydi.
Tahtadan zorunlu mu?
Yo, ben öyle rastgeleden koydum.
Ben obsidiyenden yapmak istiyorum.
Sen obsidiyenden. Tamam bak şimdi o zaman geçidi de obsidiyenden yapıyorum. Hazır mısın reis?
Hazırım.
Bak şimdi arkadaşlar olayımız tam olarak böyle. Şimdi kapımızın da böyle şey kapımızın diyorum pardon. Sandığımızın arkasına böyle koyduk. Daha sonra sandığımıza şöyle buraya bir tane kömür, buraya bir tane demir, buraya da bir tane altın koyacak şekilde ayarladım. Daha sonra şuna tıkladığım zaman bir dakika niye olmadı? Heh, yaptık. Tamamdır.
Bozuk mu?
Şimdi yok yok bozuk değil, bekle. Şu an arkadaşlar sanırım gerçekten bozduk. Dur bir dakika, anlamadım.
Ya.
Şöyle kömür cevherini de koyduk. Oğlum obsidiyenden dolayı olmuyor bence.
Ya bırak bırak.
Ha bırak bırak falan değil oğlum. Bak şimdi izle. Şimdi Toksi niye yapamadık bu arada harbiden?
Bilmem.
Ana bozuldu. Arkadaşlar biz birazcık fazla abartmışız. Ben şimdi hatayı çözdüm. Eşyalarımız bu şekilde dururken de şimdi şöyle chest code doğru şunun üstüne tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi şu an kapımızın kilidi bu şekilde. Şimdi buradan rastgele bir şeyler aldığımız zaman gördüğünüz gibi blok anında tekrardan geri kapanıyor ve tekrar kilidi koyduğumuzda da bloklar siliniyor.
Aa, ne oluyor?
Toksi bak şimdi direkt böyle yaptım. Hatta arkadaşlar şöyle minikten bize ev mantığını yapayım ben. Şöyle hemencik buraya ev olarak düşünün. Evimize giriş için de kömürleri, ne bileyim altınları, demirleri tam hizasında koyduğunuz zaman gördüğünüz gibi buradan bir tane geçit açılıyor ve bu geçidi de sandıkta bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Eklenti açıklama kısmına koyacağım ve eklentide de böyle bir tane remove door diye bir şeyimiz var. Böyle attığınız zaman direkt tüm düzenek falan filan normalde bozuluyor. Zaten şu anda sandıkları falan filan da yok ettiğimiz için de kapımız bozulmuştu. Hatta bunu diğer şeylerde gösteririz. Çok da önemli değil bu. Şimdi Toksicim hangisini yapalım? Hangisini yapmak istersin?
Ben hala onu niye kırdın ondayım.
Onu niye mi kırdım? Kırmamalı mıydım?
Bence kırmamalıydın.
E tamam bir daha yap. Ne olacak? iki saniye sürmüyor zaten.
Bir daha yok yapmam.
Neyse boş verin gitsin şimdi. Toxi'nin isteklerini gerçekleştirmeye çalışırsak birazcık kafayı yiyebiliriz. Şimdi arkadaşlar ben alanı kurdum. Normalde bir tane kale olarak düşünün burayı. Şöyle kocaman bir kale. Böyle upuzun gidiyor, diğer tarafa da gidiyor falan filan. Elimizde sihirli çubuk varken böyle bir tane kale savaşından şuradan arkadan Toxi'nin uzaylı kuzenleri geliyor. Buraya sağ tıkladığınız zaman arkadaşlar bakın. Bu benim bayağı hoşuma gidiyor Toksi, bak görüyor musun? Bak bak geçit sığmadıkları için işte ben de özel kapı yaptırdım bak.
Oo, benim kuzenler buraya sığmaz ama.
Ondan sonra şuraya sağ tıkladınız arkadaşlar.
Ha.
Tekrardan kapılar kapanmaya başlıyor gördüğünüz gibi. Ve bu kapılarda hiçbir şekilde gözükmüyorlar. Bence gayet on numara Toksi. Bak görüyor musun? Hiçbir şekilde geçit yok.
Peki bu elim ha bu şeymiş, remove door'muş.
Aynen bak kanka, bunu da mesela buraya attığın zaman hepsi siliniyor, gördün mü?
Mesela aa gitti.
Aynen bu T N T'de bu işe yarıyor arkadaşlar işte. Kanka adamlar kapıyı baya baya yapmış yani, hani kapıyı çığır açmışlar.
Peki bir şey diyeceğim.
De bakayım.
Bu T N T'yi sana atsam sen de silinir misin? Silinmiyormuş.
Vallahi bilmiyorum. Herhalde silinmiyorumdur Toksi.
<laughs>
Sen ne yaşıyorsun oğlum ya? Gene değişik değişik şeyler deniyor. Neyse şimdi bir dakika, biz bunu mu test ettik? Aynen bunu test etmiştik. Şöyle bir silelim. Şimdi kaldı iki tane kapımız. Bir tanesi platform dokuza üç bölü dört diye değişik bir şey arkadaşlar. Şimdi ben size bunu anlatıyorum. Şimdi normalde gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir tane iki ikilik bir alan var. Hatta ben size şöyle kanıtlayayım bunu. Taş tuğlamız nerede bizim? Heh, taş tuğlayı bulduk. Toksi'nin etrafını birazcık kapatır mısın?
Benim kuzenler yine sığmaz ki buna.
Kanka sığacaklar. Niye sığmıyor?
şey sığacaklar biliyor musun? Şimdi şunu birazcık daha diğer taraftan uzatayım.
Niye?
Şimdi arkadaşlar normalde burayı bir kapı olarak düşünün. Daha doğrusu kapıyı da geçtim. Bir duvar olarak düşünün. Hani kale duvarı gibi gördüğünüz gibi geçemiyorsunuz. Ancak burada elinizde bir tane patlayıcı hız iksiri olduğu zaman, şöyle bir dakika, patlayıcı hız nerede?
Ne alaka?
Şimdi göreceksin kanka. One minute. Yalnız ben niye hız iksiri bulamadım? Heh tamam buldum. Patlayıcı çeviklikte geçiyormuş. Şimdi Toksi hazır mısın? Hayatta, bak şimdi hayatta kalmaya geçiyorum.
Hazırım.
Game mode survival. Şimdi arkadaşlar hızı bastım ve gördüğünüz gibi bakın hızla kapıdan istediğiniz gibi gir çık yapabiliyorsunuz.
Tamam.
Hız olmadan da birazcık zor bir şekilde geçebiliyor.
Oo.
Hatta hiç geçemiyorsunuz. Ancak ben hız bastığım için Toksi'den de ben de kolayca bu şekilde gir çık yapabiliyoruz. Yani kaleler için güzel kapılar bunlar bence. Platform dokuz bölü üç mü dört mü öyle değişik bir şeydi. O da bu şekilde şöyle remove door'u attığınız zaman da gördüğünüz gibi yaptığımız kapı zaten silinmiş oluyor. Şunu da şöyle denize doğru atalım, artık bu kapıyla da çok bir işimiz kalmadı zaten. Son ve en karışık kapımız da chest door. Toksi şimdi en sonki sandığı yapmadan önce de ben şuraya bir temizleyeyim diyorum. Çünkü burada birazcık minikten alana ihtiyacımız olabilir. Şimdi arkadaşlar son gerekli ihtiyacımız chest door. Bu sandığı yaparken de birazcık değişik şeyler gerekiyor. Asıl mantığı şu: sandığı açtığınızda sandığın altındaki bölgeye direkt anında inmenizi sağlıyor. Ben hatta size şunu şöyle katman kayasıyla göstereyim. Toksi, şuranın altına bir oda yapar mısın kanka? üçe üçlük. Çok da büyük olmasına gerek yok.
üçe üçlük. O zaman
Aynen. Bir düz alan açsam bile yeterli olur. Şimdi arkadaşlar şöyle sandığımızı koyuyoruz. Daha sonra buraya chest door'u koyduk. Şimdi Toxin altı hazırladığı alan var ya, şu gördüğünüz alan. Tam olarak buraya anında inmeniz için de sandığın tepesine gelip açmanız yeterli oluyor. Bakın gördüğünüz gibi katman kayası falan dinlemeden dümdüz aşağı gelebiliyorsunuz. Bu sandıklı kapıyı da arkadaşlarınızı trollerken çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Mesela burada örnek veriyorum. Tabelayla beleş elmas yazdınız şuraya.
bir daha açsana. Nasıl yapıyorsun?
Bak norm şuraya geliyorsun kanka. Ondan sonra buradayken direkt açıyorsun ve bitiyor. Dur dur.
Dur açayım.
Bak şimdi. Aç bakayım Toksi. Ama survival'dayken aç.
Aç.
Survival'dayken açmazsan olmuyor.
Ha. O zaman dur geçiyorum.
Aç bakayım. Geç geç.
Dur geç, geçemedim.
Şuralara dekor olarak da lavları koyduğunuzda aç bakayım.
Geç.
Heh tamam.
Oo!
Arkadaşlar aynı bu şekilde <laughs> Toksijen gibileri trolleyebiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi kapılar falan filan da çok kullanışlı. Yani Toksi iyi misin diyeceğim de Toksi pişmiş kelleye dönüşüyordu az kalsın. Neyse. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapılar bu şekildeydi. Abilerimiz bu kapıları böyle kat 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 artacak ve daha güzel olacak şekillerde bir sürü parçalara ayırmış. Ben de ilk parçasını sizlere çekip göstermek istedim. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsun o zaman. Başka görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.